Belen Devlet Hastanesi hastalarına en iyi hizmeti vermek için çaba harcıyor.
Olarak devam ediyoruz şu an. Tamam, iyi. Herhangi bir vitallerde bir sıkıntımız yok. Tamam.
Bölgenin şirin ve sakin bir ilçesi olan Belen'de hastane başhekimi Murat Güler başta olmak üzere tüm çalışanlar hastaların memnuniyetini kazanmaya gayret gösteriyor. Depremden sonra hizmete giren Belen Devlet Hastanesi'nde yapılan çalışmalarla ilgili haber ekibimize bilgi veren başhekim Murat Güler, Belen'de halkımızın en iyi hizmeti alması için başta ben olmak üzere tüm hastane personellerimiz canla başla çalışıyoruz. Bu konuda hastalarımızın buradan memnun ayrılmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Günlük olarak çalışmalarımızda ciddi bir hasta potansiyeline ulaştık. Ancak yeterince branş olmadığı için burada eksik kalıyoruz. İnanıyorum ki ileride yapılacak bir ek bina veya genişlemeyle tüm branşlarda Belen Devlet Hastanesi'nde olacak ve diğer ilçelerinde yükü azalacak dedi.
Şimdi hastanemiz depremden sonra 2023 Mart ayında hizmete başladı. O zaman yaklaşık bir 3 ay boyunca gönüllü arkadaşlarla hizmet verdik o dönemde. Acil çünkü yapılması gereken şeyler vardı. Daha sonra Haziran ayında da şu anki mevcut personelimizle hizmete başladık. Bünyemizde dahiliye, çocuk, acil polikliniği, diş polikliniği, aile hekimi polikliniği, evde sağlık hizmetleri ve acil polikliniği olarak hizmet veriyoruz. Tabii ki hastanenin kapasitesi şu an için küçük ama bölgenin daha fazlasına ihtiyacı var. Daha önce de dediğim gibi aslında bir branş olursa onun hastası gelir buraya. Ama şu anda branşımız falan olmadığı için mevcut şeyle en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz arkadaşlarımla birlikte. Yatak sayımız da şu an 14 yatak. Hasta kapasitemize göre, yapabileceklerimize göre hastalarımızı yatırıp burada tedavi ediyoruz. Bölgemizin de aslında daha iyisine, daha fazlasına da ihtiyacı var. Şimdi Belen Devlet Hastanesi'nde aslında biz düşünsek de çok fazla şey olmuyor. Çünkü hastane sınıfı E sınıfı. Bizde sınıflandırmalar var. E sınıfı hastanede yani mevcut kadrosunda diğer branşlar yok. Öncelikle hastanenin büyümesi lazım. Bir yoğun bakımının, yataklı servisinin artması, ameliyathanesinin olması ki onlara göre branş alınması gerekiyor. Ama ihtiyaç var mı? Var. Bence tüm branşlara ihtiyaç var. Artık çünkü hastane deyince yakınlık ve uzaklık göreceli kavram oluyor. Yani bizim için dakikalar, saniyeler önemlidir. Biz burada hastalara hizmet verdiğimiz için Bunun içinde her branşı aslında bir hastanede bulundurmak lazım bölgeye hizmet verebilmek için. Bir miktar aldı. Bizim mesela günlük aylık hasta sayımız 8 ile 10 bin arası bir hasta bakılıyor. Yani acil ve polikliniklerle beraber. Tabii depremden sonra da aslında trafik yoğunluğu biraz daha arttı. Bölge biraz geçiş bölgesi olduğu için çok fazla kaldırmıyor işin açıkçası trafiği burayı. Alan yani çok daha acil olan, yani acil müdahale gerektiren hastaları buraya alıyoruz. Gerekli müdahaleleri yaptıktan sonra, durumu stabilleştirdikten sonra ya mevcut bünyemize tedavi edip ya da ilgili bir merkeze gönderiyoruz, daha üst merkezlere.
Hastanede günlük olarak çalışmaları denetleyen ve ekip arkadaşlarıyla iyi bir bağ kuran Başhekim Güler'e olan sevgi ve inanç tüm kesimler tarafından fark ediliyor.